Yepyeni bir mobil oyunla da karşınızdayım. Skyfall Chasers isimli bir oyun arkadaşlar. Şu an için sadece Android'de var. İndirme linkini açıklamalara koyacağım. Oradan indirip siz de deneyebilirsiniz. Ve Apex Legends'a benzettim ben, bilmiyorum ama şimdi hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Sadece fragmanını izledim. İlk kez oyuna girip oynamaya başlıyorum arkadaşlar. Bu arada kontrol yapılandırması, grafik ayarları, ses ayarları falan bunların hepsini e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
As a chaser, your goal is to collect enough starlight to hit a target score before your rivals do.
Onu söyleyebilirim. İlk etapta benim karşıma muhtemelen bazı öğreticiler çıkabilir. Bunu kapatayım hemen. E, evet, öğreticiler muhtemelen çıkacaktır arkadaşlar ve şu anda oyun aranıyor. Evet, arandı, bulundu. Hero'lar var. Kahramanlarınızı seçebiliyorsunuz. Şu anda bende diğerleri kilitli olduğu için e, tamam, enroll. Bunu seçtik mi?
I'm carrying this crew.
Güzel. Abi Apex Legends Mobile'e benzettim ama bilmiyorum. Siz benzetir misiniz, benzetmez misiniz? Sonuçta bir F P S oyunu arkadaşlar. F P S oyunu olduğu için de ben genelde böyle F P S oyunları, değişik nişancı oyunlarını çok seviyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Diyelim şuradan parmaklıklarımı takayım da gene de parmağım ekranda çok kaymıyor benim niyeyse bilmiyorum. Şöyle parmaklıklarımızı takalım. Evet arkadaşlar, güzel. Şunu da şu ekrandan kaldıralım.
Dropship is ready.
Evet.
Good luck.
Bu ne oğlum? Geç bunu. Geç lan bunu. Oğlum haritaya mı atıyor bizi? Oha, uzaydan dünyaya iniyoruz.
I'm on drop duty. On me.
Ya da dünya değil burası. Başka bir şey. Oğlum Apex'e ne kadar benziyor lan harita marita yukarıdan <laughs> görünüşü falan.
Time to jump out of the ship.
Tamam şuraya.
Drop it.
Oğlum ben bir de iki kişi iki kişiliği açmışım. Niye tek kişiliğe girmemişim? Oğlum bir arkadaşlar. O Apex'e çok benziyor ya. Niye böyle Apex'e birebir benzeyen bir oyun yapma gereği duymuşlar?
Okay, the contract says we've got a limited amount of time to acquire the starlight.
Bilemedim işin açıkçası. Bu bizden mi lan? Ha, bizden bu. Tamam.
Don't let our rivals interfere.
Sen bizdensin. Bunları böyle alıyoruz ama ne işe yaradıklarını inanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle kayabiliyoruz. Apex Legends'te olduğu gibi. Şu, şu ikinci silahımızın yerine geçiyor mu? Oğlum ikinci silahımızın yerine geçmen lazım senin. Tamam.
I've got more armor. I'm good to go.
Ee, armor aldık herhalde. Tamam. Oğlum ekranda ne kadar tuş dizilimi var ya. Gerçekten. Yani çok karmaşık geldi bana ama tabii ki çözeceğiz bunları arkadaşlar. Ee, zırhımızı mırhımızı aldık herhalde. Tamam, sıkıntı yok. Bizim arkadaş nerede? Ben onunla takılmayacağım muhtemelen ama sizlere sırf oyunu gösterebilmek için oynuyorum öyle. Apex Legends'a çok benziyor enteresan bir şekilde. Güzel ama yani F P S oyunu abi güzel ya. Keyifli zaman geçirmek isteyen. Yani şimdi diyeceksiniz ki ulan Apex Legends Mobile bile tutmamış, bu mu tutacak falan diye. Oha, F P S açarken bazen saçmalıyor. Bunu patlatabiliyor muyuz? Allah, o neydi lan? Oğlum bundan bir şeyler.
I'm reloading.
Atlarsak ölür müyüz? Deneyelim. Yok, ölmüyoruz. Güzel. Bu arada alan nerede? Dur, alanı da takip etmemiz lazım. Oğlum biz dört kişiymişiz. Üçüncü kişi de var bizde. Üç kişi miyiz? Dört kişi miyiz? Karar veremedim şu anda. Şu anda karar veremedim. Haritaya bakalım. Harita daha alan daralmadı. Daralmadığı için böyle görünüyor ama tamam, gidelim. Bu arada bot gelebilir. İlk oyunum olduğu için muhtemelen bot çok gelir. Ama Apex Legends Mobile ne kadar benziyor lan? Vallahi billahi Apex'e benzettim. Ya Apex aslında çok güzel bir oyun da ülkemizde niye oynanmıyor? Çok e, şaşırmış durumdaymış. Bu arada adam göremedim hala. Şu ne?
Rocket Rain is loaded up.
Orada bir şeyleri patlatıyorum. Roket açıldı. Bu ne oğlum?
Hey!
Maden mi kasıyoruz buradan?
I've calibrated the sensors to find out who's carrying the most starlight.
Buradan bir şey mi kasıyoruz acaba? Buradan ekstra bir şeyler kasıyoruz ama anlamadım.
Rivals are able to track your buddy's giant starlight energy signature.
O şurada bir silah var.
Things could get dicey.
Bunu deneyelim. Bu nasıl bir silah? Şu an hala adam görememiş olmam ya da. Oyunda kaç... Aha gördüm. Tamam, nice. Oğlum zor öldürdüm. Bunu kill yapabiliyor muyduk lan Apex'teki gibi? Şuna deneyelim bakalım nasıl bir silah. Oğlum ne oluyor? Lan başkası varmış. Allah sıçın. <laughs> Neye aldırdın? Dur dur dur. Şunu kill alabiliyor muyuz? Bir dakika. Oğlum sen kimdensin?
That's what I like to see.
Bizdensin. Tamam. Yalnız adama ne yardırdım? Sarı silah. Sarı. Sarılar daha iyidir herhalde değil mi? Mavilerden falan. Burada da bir sarı var. Şunu geçeyim hemen sarıya. Tamam. Oo, keskin nişancı. Vay anam, vay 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 vay. Oğlum oyun güzel aslında ya. Gerçekten oyun fena durmuyor arkadaşlar. Ben tabii kafamı sürekli eğiyorum ama.
The transfer bays are go. You should be able to use them to send me some starlight.
Aha. Oğlum scope açınca bir saçmalıyor. Dur öldürme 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 öldürme. Kill yapılabiliyor mu ulan? Bir kill yapılabiliyor mu dedik enayi. Silahı mavi. Nice.
Alan nerede?
The transfer bay is ready to receive.
Alan daha hala aynı gibi daralıyor mu anlamadım.
The lens drone is on its way.
Bu nedir?
The transfer window will open in thirty seconds.
Aktif etti bir şeyi. Oğlum bir şeyi aktif etti bu adam. Anlamadım. Biz de aktif edebiliyor muyuz ekstra? Transfer diyor. Yukarıya doğru transfer mi olacağız acaba?
The lens drone is on its way. The transfer window will open in ten seconds.
Oha, ne oldu lan?
The lens drone is on its way.
Earner faster!
The transfer window will open in five seconds.
No starlight in absorber range.
Four, three, two, one.
Bir öldürme, öldürme.
The transfer window is now open.
Transferring starlight.
Please be aware that you have a limited amount of time to deposit your starlight.
Sarı silahı var. Ulan sarı silahını alma enayi.
F Y I, transferring starlight.
Dur ben alacağım. Ha. Şimdi bu ne? Hold transfer diyor.
Oh, hey, update. You're now a biggest earner, so now everyone's gonna come after you.
Neyi transfer ediyoruz lan? Basılı tutuyorum ama bir şeyler oluyor.
All eyes on me.
Ne olduğu konusunda fikrim yok.
The transfer bay will now reboot.
Oğlum scope açınca bazen arkadaşlar anlamsız bir şey oluşuyor.
Mag's on!
Çözemedim. Dur lan, buna kill yapabiliyor muyuz yanına gelip Apex'teki gibi?
Rival earner down.
Cooldown in progress.
I'm cleaning up.
The transfer bay will reactivate in thirty seconds.
Allah! Oğlum öldürün lan şunu. Şunun ne olduğunu hala çözemedim.
Skyfall's gonna land at any moment. I'll update the map as soon as possible.
Cooldown in progress. The transfer bay will reactivate in fifteen seconds.
The Skyfall's Hey, guess what?
Ulan hayır, sıkma.
All of a sudden you're a big earner. Congrats.
In progress.
Wanna take what's mine?
The transfer bay will reactivate in five
Try it.
Ulan bir çözebilsem vallahi biraz karışık geliyor
seconds.
Kid gloves are coming off.
bana böyle şeyler ama.
One. Cooldown complete. The transfer bay is now ready for use. The lens drone is on its way.
Tapta aktif. Aktif ettim.
The transfer window will open in thirty seconds.
Neyi aktif etmiş oldum? Oğlum ben bunu anlamadım arkadaşlar. Çok durmayayım yanında. Ne olduğunu bir çözemediğim için. Ne oluyor lan?
The lens drone is on its way. The transfer window will open in ten seconds.
Şu ne lan?
The lens drone is on its way. The transfer window will open in five seconds.
Scope açınca bir an böyle kafam başka yere bakıyormuş gibi geliyor.
Four, three, two, one.
Aha! Bu ne lan?
The transfer window is now open.
Dur ben de geliyorum.
This is it. The Skyfall is happening.
Transfer et beni.
Deposit your starlight.
Bu ne ki?
That'll do.
Olayı çözebilsem.
Engaging deposit parameters.
Oo, şurada atışlar var.
The transfer window is now open.
Oğlum scope'u nereye açıyor ya, açar aç.
Please be aware that you have a limited amount of time to deposit your starlight.
Burada adamlar var ama. Yok ya, scope'u abi çok saçma bir yere açıyor bu.
The transfer window is now open. Please be aware.
Bombardıman oluyor. Bir şey oluyor, anlamadım. Burada çok enteresan şeyler oluyor. Şuraya geç, geçin bari. Oha. Oğlum burada ne oluyor? Ölür müyüm bilmiyorum. Allah, enerjim azalıyor. Bir şey oluyor. Çık bu alanda. <laughs> Bu neymiş lan?
I'm topping up.
Oğlum oyunu çözebilene aşk olsun. Bizimkiler niye içeride? Oğlum meteor yağmuru var lan.
The Skyfall's over. Everyone's still in one piece?
Anlamadım vallahi arkadaşlar. Bir şeyler oldu ama çözemedim. Şu an yeşil. Sağlığımı yükseltmem lazım ama çantamız nerede oluyor çanta? Bu oyunda çanta diye bir şey yok mu? Sağlığımı yükselteceğim. Aa, buldum lan oğlum, tuşlar alt alta girmiş, karışmış.
Let's head there.
Tamam. Gördüm.
I'm reloaded.
Ay skobuna.
Big score.
Burada adam var. Bu bizden mi lan? Değil.
You're doing great. You're almost done.
Aha, güzel bir silah var sanki lan.
Keep going.
Yok, benimkiyle aynıymış zaten. Oğlum şunu iyi lan, pompalı gibi enteresan.
I don't want to tell you how to do your job, but it'd be good if you support the big earners on your crew.
Ama nişancı dursun üstümde. Harita ne durumda? Oğlum bu harita daralma gibi bir şey yok mu? Şu an biz daral bilmiyorum, emin değilim ya. Bu nasıl bir e, haritayı nasıl takip edeceğim konusunda bilgim yok. İlk defa oynadığım için. Şunu ben alsam mı oğlum? Her şeyi sen alma enayi. Ben de alayım biraz.
You fulfilled the contract. That's the mark of true professionals.
Aa, birinci olduk.
Great job.
Oğlum birinci olduk lan.
Feels good to be on top.
Anlamadım ama birinci olduk arkadaşlar. <laughs> Biraz çözmek lazım. Oynayarak çözmek lazım. Evet, güzel bir oyun. Gerçekten keyifli yani. Apex Legends oynamak istemeyen buna da bir bakabilir. Ama aynı gibi geldi bana arkadaşlar. Bu da biraz değişik şeyleri var. Biraz değişik özellikleri falan da var. Yani bilmiyorum. Bu arada kaç kill aldım? Kaç kill aldım? Ben arkadaşlar şu anda oğlum kill diye yazmıyor musun? İkinci takım, üçüncü takım, dördüncü takım, beşinci, altıncı takım diye yazıyor. Ama burada kill üç. üç tane kill almışım. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, e, oyunumuz bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.